Merhaba. Evet, tekrar başladık. Sinan'ı tekrar alıyorum. Hiç kimse bir yere gitmemiştir umarım. Sinan burada mısın? Şükrü Hocam bu arada uyarı için teşekkür ederim. Yoksa kesilecekti tatlı sohbet. Araya kısacık bir <laughs> reklam girmiş oldu. Hoş geldin Sinan.
<laughs> Hızlandırırdık. Hoş buldum ablacığım. Nasılsın?
İyiyim, sağ ol. Sen nasılsın?
İyi ben de. Koşturmaca devam. İş güç.
Arkadaki diyabeti size ayarlamak için mi ekranda yoktum bir ara? Bulamadım seni.
Yo, ben hep buradaydım. Senin dikkatini bu çekmiştir o yüzden. Yoksa <laughs>
Olabilir, tamam. Peki. Hoş geldin.
ama hoş bulduk.
Haydi kendinden bahset bakalım.
Yani tamamen buradayız yani.
Heh, dur.
Diyarbakır'ımız.
Kendinden bahset. Sonra şöyle bir soru vardı. Onu da bir cevaplasan ya bana.
Ben mi?
18 yaşından sonra abi olmak için ne yapmak lazım diye bir soru geldi az önce. Hacı'yla tam böyle sohbeti bitirirken.
Ya
Sen kendinden bahset, bence sonra cevapla.
benim için yalnız benim için uygun olan bir soru değil bu. Malum ben abilik yapmıyorum kampta. <laughs> Ondan kaynaklı olarak
Niye canım, biz seni abi kadrosunda alıyoruz. <laughs>
hani abilikten terfi etmek için fikir verebilirim hani. Çağrı abiye yamak olmak için falan.
Ha, diyebilirsin.
O anlamlarda falan bilgi verebilirim. Sinan Kemal Dursun ben. 29 yaşındayım. Makine ve imalat mühendisiyim. 2014 yılından beri özel bir şirkette çalışıyorum. Aynı zamanda çalışırken bir yanda yüksek lisansımı yaptım, onu tamamladım. Böyle şu an aktif olarak çalışıyorum, iş hayatındayım, özel sektör dediğim gibi. 14 yıllık diyabetliyim. 2007'den beri de kamplara katılıyorum. Bilinen en büyük ya da yapılan, tanınan en büyük 3 kampı görmüş birisiyim. Bunun da haklı onurunu, gururunu yaşıyorum.
Neymiş, hangi kamplarmış bunlar?
İşte Enes Çapa'nın kampı, İznik kampı ve Diyarbakır kampı.
Evet, ben aslında sadece kampı, şimdi Şükrü Hocam'ın da affına sığınacak, gerçi affına sığınacak bir şey yok ama yalnızca yapan biz değiliz. Aslında bir sürü ekip kamp yapıyor. Ama şunu diyebiliriz ki en tatlı kamp bizim kamp.
Yani İznik kampı.
Orası öyle. Yani her
<laughs>
zaman öyle olmuştur gerçekten. Yani herkesin kalbinde yeri gerçekten çok ayrı İznik'in. Geçmişteki abilerimizin, ablalarımızın da, şu anki mevcut abi ablalarımızın da, arkadaşlarımızın da, yani gerçekten hepsinin yeri ayrıdır yani bizde.
Kesinlikle.
İznik'in yeri zaten apayrıdır. Vesile olanlar için de çok çok teşekkürlerimizi sunalım buradan.
Evet, neler yapıyorsun? Dedin ki ben abi olarak gelmedim ama sen abilik yaptın birkaç dönem.
Abla
Ben hatırlıyorum seni elektrik mühendisliğinden terfi ettirmeden önce.
ya şöyle yani şeydi o, hani terfi alabilmek için rol yaptım diyeyim. <laughs> Yani şöyle bunu açıkçası ben 2007 yılında çocuk olarak geldim.
Alırız Türkiye kampa çocuk olarak.
2008'de gelemedim kampa. 2009 yılında tekrar çocuk olarak geldim. 18 yaşındaydım aslında geldiğimde de. 18 yaşımı doldurmuştum yani.
Amca
Çocuklar iletişimim iyiydi ve geneli benden küçük olduğu için yaş olarak da bir hakimiyetim de vardı üstlerinde ve bundan dolayı da dikkatinizi çekmiş olmalı ki bir toplantıda Şükrü Hoca sundu bana, abi olarak gelmek ister misin diye. Şimdi kampa abi olarak gelmek ister misin sorusunun bendeki yeri bundan sonra kampa abonmansın oluyor otomatikman. Bizdeki algısı bu çünkü. Çocuk olarak gelmenin bir sınırı var ama abi olduğun zaman, hele ki faydalı bir abi olduğun zaman artık kampa devamlı gelebilirsin. İmkanların el verdiği sürece. O soruyu duyduğumda açıkçası çok heyecanlanmıştım. Çok da onur oldum bu durumdan. Beni yani o konuma layık görmesinden Şükrü Hoca'nın. 2010 yılında işte başladım abi olarak. 2 sene sanırım.
Sonra ses mühendisi oldu diyor hoca.
Efendim?
Sonra ses mühendisi oldu diyor hoca. Lafını kestim ama
Ha, ya şimdi şey var.
faydalı abi yazmış bak.
<laughs> Birçok alanda bir şeyler yapmaya çalıştığımız için özellikle Çağrı abi bunu çok yapar mesela. Evde ne bozuksa ben onun mühendisi oluyorum onun için.
O multifonksiyon.
Yani ne bozuksa onun mühendisiyim ben onun için o anda. Çünkü o lazım ona. 2 yıl falan abilik yaptım. Akabinde de yine hani sürekli zaten hobi olarak çok fazla uğraştığım için bu tarz şeylerle eksiklerde de sürekli bir şekilde yardımcı olmaya çalıştığım için abilik dönemimde bu sefer hani seni biz abilikten alsak da bu tarz sıkıntıları çözmek için mi kullansak gibi bir teklif geldi. Bu sefer şey de oldu bana bu. Daha da iyi bir teklif olmuş oldu.
Ses mühendisi.
Ya ses mühendisi olduk işte.
Kesin kapağı attım dedi.
Ondan sonracıma <laughs> teknik bilmem ne.
Şükrü Hoca'dan sonra ben kamptayım.
Her ne kadar bütün abi arkadaşlarım beni kıskanıp bir şekilde çocuk yıkmaya çalışsa da üzerime bir şekilde egale ettik onları da paylaştırarak falan böyle. Ki seni de kullanmışlıkları vardır bu konu için.
Aa, çocuk yazmış, çocuk yazmış, çocuk yazmışlığım vardır bana yani.
Evet, uzaktan akraba mısın demesinler diye.
Güzeldi. Her sene gerçekten orada olmak için ben de bir şeylerden feragat ediyorum. 6 yıldır aktif çalıştığım için son 6 yıldır kampa yıllık izin alarak geliyorum. Yani 2 haftalık iznimin bir haftasını orada kullanmak için geliyorum. Bundan hiçbir zaman şikayetçi olmadım. Her zaman seve seve yaptım bunu. İmkanım oldukça yine bunu yapmaya çalışırım. Ama dediğim gibi artık yaş belli bir seviyenin üzerine çıkıyor. İş hayatı daha fazla bu sefer yer etmeye başlıyor hayatınızda. Hayat gayesi, hayat koşturması biraz daha artınca belki biraz daha pasife düşmüş olabiliyor insanın kampa dair düşünceleri, fikirleri ama kalbimiz her zaman orada. Çok güzel anılarımız, çok güzel dostlarımız, arkadaşlarımız, çok fazla biriktirmişliğimiz var orada bizim. O yüzden yeri her zaman ayrıdır. Yani kampa gidemiyor olsam bile, yani İznik kampı dendiği zaman ben de her zaman bambaşka bir yerdedir. Bu net olarak böyledir. Ki bu sadece oradaki işte İznik Gölü ya da işte beton vesaire değil, sonuç olarak içinde bulunan bir sürü insan, doktoru, hemşiresi, diyetisyeni, ondan sonra hastası, çocuğu, çok özür diliyorum hasta değil, diyabetlisi. Ki oradaki ekip bile artık yani bizim bir parçamız oldu resmen. Yani tesiste çalışan bir temizlik görevlisi olsun, bir aşçı olsun. Hepsi gerçekten kampın bir parçası gibi. Artık gide gele o kadar alıştılar ki bize çok net olarak isimlerimize falan hitap ediyoruz birbirimize. Telefonlaştığımız insanlar var.
Mesela Çağrı abinin kekik alerjisini bilen ustamız var.
Ya aslında ustayı kandırabilsek güzel olacak. Belki Çağrı abi bir daha getirmeyiz kampa.
Ya niye yapıyorsun böyle 31 yıllık arkadaşıma?
Pozisyon açmış oluruz. Artık yaşlandı ya, bıraksın artık.
Bak, bunu sana dava olarak geri döndürebilir adam avukat.
<laughs> Yok ya, bana sökmüyor. Hemşerim ya, yapma öyle şeyler. Elektrik tesisatı benim elime baktığı için ters bağlayıp evde ona sıkıntı çıkarım.
Bir de bir şey diyeceğim.
O yüzden yapmaz öyle şeyler. <laughs>
Peki aklıma şu geldi. Seni kamptan askerlik için alacaklardı bir ara değil mi? Şimdi dava deyince aklıma bir de o geldi.
Evet ya, benim
Çağrısız olmaz diyor bu ara hoca.
muhtemelen kimsenin başına gelmemiştir böyle bir olay. Yani diyabetli bir bireyin kampa gidip de başına gelmeyecek bir olaydır. Ben kimseden duymadım. 2015 ya da 16, çok emin değilim tarihinden. Yine biz bir gün erken gittik hazırlıklar için.
15 olsa gerek.
Hazırlıklar için bir gün yine, doğrudur abla.
15 ben de varım.
Bir gün erken gittik yine hazırlıklar için. Gece yaklaşık 2-3'e kadar belki sürmüştür. Yani bir yandan sohbet ediyoruz. Daha çocuklar gelmemiş, ertesi gün gelecekler. Ondan sonra gece 2-3'e kadar belki sürdü hazırlıklar. Yorulduk da haliyle eşyaları taşırken vesaire sistem kurarken. Ondan sonra uyuduk sabah 5-5.30 suları falan. Normalde giriş yaparken Devletin tesisi ya da kurumsal bir yer olduğu için kimlikle giriş yapılıyor. Kimlik bilgilerinizi ve emniyete veriliyor bütün bilgiler. Yoklama kaçağıymışım. Benim haberim yok bu durumdan tabii. Aranıyormuşum. Trafik cezası dışında hiçbir münasebetim olmamıştır polisle şimdiye kadar ama normalde revirde biz o akşam oradayken işleri bitirdik, oradayken yattık. Normalde başka bir odada benim konakladığım oda görünen. Çağrı abi o odada kaldı gece. Biz orada kalmadık. Güvenlik geldi sabah 5.30 suları falan. Ömür, Recep, ben yatıyoruz. Kapı çalıyor ama kimse umursamıyor. Ben uyandım, bunlar uyanmadı zannediyorum ben. Ondan sonra kalktım, kapıyı açtım böyle yarı uykulu. Sinan Kemal Dursun dedi. Buyurun benim dedim. Lobide polis var sizi bekliyor dedi. Şimdi uyandım ben haliyle. Ondan sonra benim haberim yok ama arkadaki arkadaşlar meğer polisi duymuş. Çarşafı biraz daha sıkı sıkı kapatmışlar üstlerine bu sefer. Yani hayırlı insanlar oldukları için hani hayırdır ya bak polis gelmiş, bu çocuğun polise ne işi olur? İstanbul'da yaşıyor, Bursa'daki polis buna niye sorsun? Ondan sonra gittim ben de. Ondan sonra durumu izah ettiler bana. Bir yoklamayla alakalı bir sıkıntı olduğunu. Bu yüzden de giriş yapıldığı için de otelden otomatikten sistem beni orada görüyor. Kaçak burada diye. Oraya gelmiş polisler. Neyse ondan sonra bir belge imzalattırdılar bana. Yani götürecek misiniz dedim herhangi bir şey için. Hani karakola götürülüp bazen yapılabiliyormuş çünkü orada izah edilip orada belge imzalanıyormuş vesaire. Gerek yok dedi. Yani burada imzalamanız yeterli. 2 hafta içinde gidin ama dedi şeye. Ondan sonra gün içinde işte Çağrı abiyle konuştuk. Çağrı abinin meğer yanına gitmişler. Ben odada kaldığım görüldüğü için Çağrı abinin işte kapısını çalmışlar. Beni sormuşlar. O da ne durum ne falan gibisinden sorunca polis gelmiş işte aranması varmış gibisinden. Hani götürecekler mi yoksa sadece soruyorlar mı diye sormuş o da. Yok burada belge imzalattıracaklarmış bilgi verip. Tamam o zaman revirde 31 numarada gidin oradan alın demiş o da sağ olsun.
Götüreceklerse verelim.
Avukatım bu arada kendisi. <laughs> Gidin oradan alın. Sonra geldim dediğim gibi çocuklara anlattım ya böyle böyle. Ya biz duyduk diyor. Sen polis deyince biz kapattık diyor hemen şey diyor. Üstümüzü başımızı iyice kendimizi sağlama aldık. Öyle bir anım oldu. Sonra o bana verdikleri belgeyi bir hafta boyunca elden ele gezdi. Kampın son günü ben onu zor buldum. Normalde benim onu askerlik şubesine götürmem lazım. Belgeyi zor buldum. Revirde elden ele dolaşmış falan. Ondan sonra gelince hallettim tabii işlemleri. Kasaya sevk ettiler, tahlil verdim vesaire. Askerliği öyle aradan çıkarmış oldum. Öyle garip bir anım var.
Peki bunun dışında böyle diyabet hayatın boyunca yaşadığın büyük bir zorluk oldu mu hiç?
Şöyle bir şey var abla. Benim hipoglisemileri hissetmek konusunda sıkıntım var. Çok da iyi bilirsin. Sen bir ölç demişliğin çoktur bana.
Çok çok geç hissediyorum. Ben hissettiğim zaman da muhtemelen 40'ları falan bulmuş oluyor benim şekerim. Ondan sonra ben hissettikten zaten kısa bir süre sonra da kapatıyorum artık kendimi yani. Ondan sonra şey alıyorum.
Ejderhalar.
Yokuş, yokuş aşağı alıyorum ondan sonra. Öyle bir sıkıntım var. Olduğu kadar hipoglisemiye girmemeye çalışıyorum. Çünkü gerçekten geç hissediyorum. Bu birkaç yerde bana problem çıkardı. Mesela en büyüklerinden bir tanesidir. Yine Çapa'nın kampında Emre ile birlikte katıldığımız kampta benim artık çocuklarla koşturmaktan vesaire yemekler falan ejderhalar havalarda uçuşuyor zaten ama yani hissettim ve hani resmen kapatacağım kendimi.
Ejderhalar.
Çok bariz belli. Emre'yi buldum. Yani oradaki de herkes diyabetli. Hani biraz önce konuşuldu ya diyabetli diyabetli gerçekten anlar diye. Emre'ye şu cümleyi kurdum sadece. Bana insan gibi davranma dedim. Tamam, zaten o anladı. Yani Sinan şunu iç falan derse çünkü ben o esnadan sonra onu yapamayacağım. Onu alıp benim böyle ağzıma dayayıp o şeyi, meyve suyunu içirmesi lazım. O durumda. Kendime geldiğimde önümde 4-5 tane falan şey vardı. Oturtmuşlar beni bir sandalyeye. 4-5 tane meyve suyu kutusu vardı. Anca toparlamıştım. Gerçekten sıkıntı yaşıyorum bazen. Bununla alakalı olarak da aslında sensörlü ölçüm yöntemlerine geçmek büyük avantaj sağlayacak belki bana ama o konuda bir çalışma henüz yapmış değilim. Belki bununla alakalı bir düzenleme yapmam gerekebilir. Bir kötü tarafı bende bu yani açıkçası.
Şu anda Diyaçev'in sürdürdüğü bir şey var, dava var.
Tabii tabii takip ediyoruz zaten.
SGK'nın geri ödeme kapsamına almasını istiyorlar.
Hı hı.
Eğer istiyoruz, yani Diyaçev kurucu üyelerinden olarak da ben de dahilim bunu isteyenlerden. Şöyle, belki çocuklara ödenirse daha sonra örnek gösterilip 18 yaş üstüne de ödenir.
Yani muhtemelen evet emsal teşkil edecektir muhakkak. O konuda bizim de en azından faydası olacaktır bize de. Umarım iyi sonuçlanır.
Ama ben yine sana ablalık yaparak diyorum ki lütfen sensör tak o zaman. Etrafta ejderhaları görmeyebilen diyabetlilerin olmayabilir.
Bak, yok, çok çok sık çok sık yaşadığım bir şey değil işin özünde. Hani sürekli hipoglisemide gezen birisi değilim ama işte olduğu zaman bazen yani müdahale ediyorum zaten anında ama ola ki edemedim.
Olsun.
O zaman bazen sıkıntı yaşayabiliyorum. Ömür alttan yazıyor şimdi. Onlarla da ufak bir anımız oldu da Çağrı abinin arabasını bulamamıştık otoparkta. Yarım saat falan araba arayınca haliyle benim hipoglisemi zaten 40'larda hissediyorum. 30'ları falan bulmuştu haliyle. Arabayı bulduğumuzda. Onunla da öyle bir anımız oldu da onu yazdı altta.
Bu durumda senin gibi zorluk yaşayanlar lütfen sensör kullansın diyoruz o zaman, değil mi?
Evet yani muhakkak muhakkak faydası olacaktır ya. Kısa süreli aslında bir deneme yaptık sensörle ilgili. Aslında olumlu da oldu açıkçası bendeki sonuçları. Çünkü şeker ölçümü evet yapıyoruz ama o Çizgiyi görmek gerçekten çok büyük etki. Çok fazla yardımcı oluyor, çok iyi yönlendiriyor takibi konusunda. Bunu yapmak aslında en sağlıklısı, en iyisi olacak. Umuyorum ki kapsama girer. O zaman çok daha fazla kişi faydalanmış olacak bundan. Yani şu anlık sadece temenni ediyoruz, umuyoruz. İnşallah öyle olur.
Bekliyoruz. Ben olacağına inanıyorum açıkçası. Şu pandemi sürecinde bence birazcık işler yavaşladı ama bundan sonra bir cevap geleceğini düşünüyorum açıkçası.
Hı hı. İnşallah.
Seni öpüyorum kocaman. Çok seviyorum seni, biliyorsun.
Ben de çok çok öptüm ablacığım. İyi bakın kendinize.
Kucak dolusu sevgiler gönderiyorum. Bengi'yi alayım. Bengi de heyecanlı attın üstünden.
Selamlar, sevgiler.
Kendine iyi bak. Hoşça kal.
Hoşça kal ablacığım. Görüşmek üzere.
Evet. Şimdi pırlantam Bengi'yi alacağım.
Kaç dakika sürer? Anne. Kaç dakika sürer?
Az sürecek.
5 mi? 5 dakika.
10 dakika. Bengi'yi bekliyoruz. Hoş geldin Bengi.
Merhaba abla.
Nasılsın? En sonu sana bıraktık.
İyiyim, heyecanlıyım biraz.
Heyecanın daha da mı arttı? Yoksa sakinleştin mi biraz?
Evet, <laughs> öyle oldu biraz. <laughs>
İyi misin?
İyiyim abla, sen nasılsın?
İyiyim ben de, sağ ol. Ben heyecanımı bıraktım, bir kenarda kaldı.
Ne güzel. <laughs>
Şu anda gayet güzel gidiyor. Hoş geldin. Kendinden bahseder misin biraz?
Tabii adım Bengi, 22 yaşındayım. 4 yıldır diyabetliyim. Futbol oynuyorum. Lisanslı olarak oynadım daha doğrusu. Hala böyle sokak aralarında çocuklarla oynamaya devam ediyorum. Müzikle de ilgileniyorum aynı zamanda. Bir de İnönü Üniversitesi'nde diş hekimliği 4. sınıf öğrencisiyim. Kampa da ilk kez 2017'de herhalde çocuk olarak katıldım.
Oo, süper.
Ondan sonraki sene de abla olarak geldim. Daha çok yeniyim aslında.
Biz seninle hiç beraber kamp yapmadık o zaman bu durumda, değil mi?
Sadece kampın ilk günü hatırlıyorum seni abla. Böyle kızlar için de basketbol maçı yapsınlar demiştin bana. Onu hatırlıyorum. Büyük ihtimalle sen hatırlamayacaksın ama hep bahsediliyor Ebru abla diye. Burada tanıştık.
Tamamdır. Ama yani sen bana evet hiç yabancı değilsin. Muhtemelen dediğin gibi bir karşılaşmamız olmuş hatırlamasan da, çünkü o koşuşturmacada, kamp koşuşturmacasında kimle ne konuştum, ne ettim, ne yaşadım. Daha sonra böyle yavaş yavaş aklıma oturuyor bazı şeyler. Böyle kafamı dinlerken. Ama yüzün bana hiç yabancı değil. İlk, ismin de hiç yabancı gelmedi konuşmacılar olarak listeniz geldiği zaman. Öyle Melis öpücükler yolluyormuş sana ablası dedi Ömer Bey.
<laughs> Ben de öpüyorum çok.
<laughs> Evet, ne anlatmak istersin? Çocukken nasıldı işler? Sana da sorayım. Dur. İlk önce bir soru var. Az önce yazan abla nasıl olunurmuş diye merak etmiş. Arkadaşın ismi olmadığı için çok da karışık harflerle yazdığı için tekrarlayamıyorum ama 18 yaşından sonra nasıl abla olunur?
Ha, tamam.
Abla olmak istiyorum demiş.
Yani abla olmak genelde kampa gelen herkes istiyor.
Ne dersin bu işe?
Ben nasıl oldum onu anlatayım da nasıl olunur bilmiyorum. Şükrü hocalar <laughs> yani ilk geldiğimde ben zaten kamptan çok etkilenmiştim. Böyle çok da emin değildim aslında kampa gelmemekle gelmek arasında. Emre'ye sormuştum da böyle Emre hep söylüyor bana. Kampın son günü artık Emre'ye ağlayarak haklıymışsın diyorum. Emre çok gülüyor buna. Benim etkilendiğim kadar galiba herkes etkilendi o kampta. Ondan sonra da Şükrü Hoca'ya böyle bir konuşma yapmıştım da Şükrü Hoca konuşmanın sonunda seneye abla olarak geliyorsun demişti bana. Öyle seçmiştim. Yani kampa gelip örnek bir diyabetli olduğunuzu önce kendiniz inanmanız lazım. Kendinize ispatlamanız lazım. Sonra çocuklara ve oradaki ekibe zaten gösterirseniz abla olarak gelebilirsiniz.
Değil mi? Bence gelsin eğer örnek bir diyabetliyse. Aslında bence bu iş biraz örnek olmakla alakalı.
Evet.
Yani çünkü hep böyle baştan beri konuştuğumuz gibi, Ömür'le de Kübra'yla da konuştuğumuz gibi biz çocuklara çok şey öğretiyoruz. Aslında yol gösteriyoruz. O da iyi bir şey olabilmesi için bizim de iyi olmamız lazım. Şükrü Hoca benim bulamadığım kelimeleri yazmış. İyi kalp, özveri, işbirliği yapabilen herkes, değil mi hocam? Abla olabilir ya da abi olabilir. Ve böyle kişileri herkes sever demiş aslında Şükrü Hoca. Evet, neler yapıyorsun? Bizi beklerken neler yaptın?
<laughs> Yani o an acaba kamp hayatında çok şey değiştirdi.
Kamp hayatında neyi değiştirdi?
Yani bunun hakkında söyleyebileceğim çok şey var ama böyle kısaca anlatayım hemen. Kamp, bir kere eğitim kısmı var kampın. Bir de böyle orada birbirimize bağlandığımız, herkesin bahsettiği ruhu, duygusal kısmı var. Eğitim kısmı zaten şu an online kampta hocalarımız veriyor. Duygusal kısmı aslında beni en çok etkileyen kısmı. Böyle ilk çocuk olarak geldiğimde oradaki diyabetli büyüklerimi görünce şey olmuştum. Yani kamp böyle de yönetiliyormuş, diyabet böyle de yönetiliyormuş diye düşündüm. Çünkü ben diyabetimi kabullenmiştim hemen. Çünkü çok büyük bir yaşta tanı aldım aslında. Ama Şükrü Hoca'nın bahsettiği iyimserlik tarifinin gerekeni yapmak kısmı açıkçası bende çok eksikti. Çünkü böyle çok telaşlı olmak istemiyordum aslında diyabet yönetiminde. İşte şekerim yükselince, aa şekerim yüksek, okey <laughs> deyip geçiştiriyordum böyle. Onun sebebini araştırayım, bir sonraki seferde neler yapabileceğimi düşünmüyordum. Bu konuda böyle orada gördüğüm özellikle abla abiler bana diyabetin aslında çok rahat olarak ona barışık bir şekilde yönetebileceğimizi de gösterdi. Ayrıca orada böyle zaten herkes ilk geldiği çocuklar ilk geldiğinde söylüyor zaten ben burada yalnız olmadığımı gördüm diyor. Aslında burada onu söylerken şeyi kastetmiyoruz. Burada bir sürü diyabetli var falan, 100 kişiyiz, ne kadar çoğuz falan, kimse bunu düşünmüyor aslında. Herkes yani orada düştüğü zaman kendisini kaldırabilecek bir arkadaş ediniyor. Benim için de öyle olmuştu. Orada bir sürü abla, abim var ve Motivasyonumuz düşüyor ara ara ve bunu ailemize ya da çok yakın arkadaşlarımız anlayamıyor.
Evet, tabii.
Zaten onları anlatamıyoruz. Kendimize anlatamadığımız dönemler oluyor. Ama sizin de daha önce bahsettiğiniz gibi yani diyabetli büyüklerimiz bir cümleyle bizi toparlayıp yani bizi yakalıyor ve ayağa kaldırıyor. Bir mesaj atışlarıyla veya bir kere aradıklarında bizi ayağa kaldırdıkları çok oluyor. Onun için yalnız değiliz diyoruz. Aslında bu konuda yalnız olmadığımı hissettirip beni her zaman toparlayan bir ekip oldu kamp. O yüzden seviyorum kamp.
Mesela ben şeyi hissetmiştim. İlk Gürkan Açıkgöz ve Alper Saruhan konuştuğu zaman, onlar da örnek diyabetli. Bir döneme kadar böyle etrafımda da benim örnek alacağım kimseler vardı ama hiç oturup böyle uzun uzun konuşmamıştık belki de. Onlarla konuştuktan sonra ya da onların konuşmasını dinledikten sonra çok ilginç bir duygu oluştu bende. Yani aslında ben tek değilim kısmı bir kere daha çok güçlü hissetmiştim. Ve hoşuma da gitmişti açıkçası bir dönem, çünkü hani sürekli örnek insan olduğunuz zaman biraz daha sorumluluk yükleniyor sırtınıza, omuzlarınıza. Ama birkaç kişiyi daha görünce diyorsun ki evet ya doğru yoldayım. Yani ben de şimdiye kadar hep böyle yapmıştım. Demek ki doğru yoldayım kısmı biraz rahatlatıyor. Dediğin gibi düştüğüm zaman elimden tutacak bir sürü arkadaşım var. Bunların başına da Çağrı gelir. Çünkü hep diyoruz ya biz birbirimizi anlıyoruz. Belki de sadece biz birbirimizi anlıyoruz. Hani diyabet anlamında biz birbirimizi anlıyoruz. Tabii ki insanız. Ömür'le de mesela yayından önce şeyi konuşmuştuk. Evet, diyabetli olmak kötü bir şey değil. Arkadaş olabildiğimiz sürece de çok dünyanın en güzel şeyi ve hani diyabetsiz yapamayız diyoruz. Çünkü artık her şey alışkanlık haline geldi. Ama hani çok toz pembe mi? Değil. Kimseye yanlış bir fikire kapılmak istemem. Fakat şu var, hani dünyayı üstümüze yıkıp da bir kenarda oturmanın da bir alemi yok. Mesela buna en güzel örnek Hacı. 6 ay dışarı çıkmadım başıma bir şey gelecek veya kabullenemediğim için diyor. Ama kamplardan sonra dünya benim oldu diyor. Ve mesela annem de beni il dışında okumaya gönderdiğinde tek dediği şey, sen arkadaş olabildiğin için, diyabetinle arkadaş olabildiğin için ve benim emeklerimin boşa gitmeyeceğini bildiğim için seni il dışında okumana izin veriyorum demişti. O yüzden iyi ki kamplar var. Umarım da bu virüs salgın bir an önce gider de biz de hepimiz birbirimize kavuşuruz. Çok uzun bir cümle oldu. Umarım böyle başı sonu tutmuştur ama böyle duygu yüklüyüm.
<laughs> Siz de anladık abla. <laughs>
Arka arkaya geliyor kelimeler, cümleler. O yüzden bilmiyorum, ben çok şey kazandım. Hep Ömür'ün de dediği gibi 90 tane daha çocuğum oldu. İki çocuğumun dışında. Her seferinde ekstra ekstra. Hani hastanedeki diyabetlerimin dışında da ben onlara çocuklarım dediğim zaman şey diyor mesela bazı aileler, aa sizin de mi çocuğunuz diyabetli? Yok diyorum, onlar da yok ama hani buraya gelen çocuklar da benim çocuklarım diyorum.
Öyle.
Aa.
Minnoş'um küçük bir kaza yaşadı da sıkıntı yok. Biraz fazla <laughs> avaz avaz ağlıyor ama problem yok. Sesi geliyor mu bilmiyorum.
<laughs> Geliyor ama alıştık. Kamp ortamı oldu şu anda. İyi.
Tamam, sıkıntı yok. <laughs> Bende de sıkıntı yok, merak etmeyin. Eklemek istediğim bir şey var mı?
Eklemek istediğim bir şey yok galiba abla. Bu kadar.
Senin cümlen çok hoşuma gitti. Bak senden de bir şeyler öğrendim. Her seferinde kendimden küçüklerden de bir şey öğrenirim diyorum ya. Düştüğüm zaman elimden tutacak birilerinin etrafımda olması, diyabetli birilerinin etrafımda olması aslında bizim için en büyük şans.
Evet.
Öyle.
Öyle. İyi ki varsınız abla. Tüm diyabetli abi ablalarıma söylüyorum.
Bence siz de iyi ki varsınız.
Ekibe söylüyorum ayrıca. Herkes çok değerli.
Evet, ben de ekibe buradan hem bu fırsatı verdikleri için çok teşekkür ediyorum. Başta Şükrü Hoca olmak üzere. Teknik ekibe de çok teşekkür ediyorum. Özgür Bey bütün saçma sapan sorularıma cevap verdi. Çok teşekkür ediyorum. Evet, umduğum kadar kötü geçmedi. Hani çok heyecanlıydım, bir şeyleri ters götürecek diye, hani bu heyecanı bozacak diye çok korkmuştum. Ama sıkıntı olmadı. Umarım güzel bir yayın olmuştur. Hepinizi çok seviyorum.
Görüşürüz.
Kocaman kucaklıyorum. Salgından sonra görüşmek üzere. Kendine iyi bak.
Görüşürüz abla.
Evet, bugün biraz çenemiz düştü. Konuştuk, ettik ama güzel şeyler paylaştık sanırım. Dinleyen herkese ve dinleyecek herkese buradan sevgilerimi iletiyorum. Diyabetiz ailesi, size de çok sevgilerimi iletiyorum. Herkes kendine iyi baksın, sağlıkla kalın, sevgiyle kalın. Bay bay.